C H P'li Utku Çakırözer, Rus oligarkların yatlarının Türkiye karasularına demir atmasına tepki gösterdi. Çakırözer, bunun adı yeni Reza Zarrablar yaratmaktır dedi.
Putin'in baş destekçisi Rus oligarkların yatları.
C H P Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer, Meclis Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada Rus oligarklara ait yatların Türkiye karasularında olmasına tepki gösterdi.
Bu fotoğraflar tam da Sayın Şentop Kırım zirvesindeyken dünya basınında yer aldı. Ne bunlar? Putin'in baş destekçisi Rus oligarkların yatları. Bizimle ne alakası var? Çünkü, çünkü yatlar Türk limanlarına demirli.
A K P iktidarının Rusya-Ukrayna savaşı konusunda tarafsızız sözlerine tepki gösterdi.
Bu fotoğrafın adı tarafsızlık falan değildir. Bu fotoğrafın adı düpedüz ambargo fırsatçılığıdır. Yaptırım fırsatçılığıdır. Bunun adı yeni Reza Zarrablar yaratmaktır. Bunun adı yeni ayakkabı kutuları demektir. Yeni para sayma makineleri demektir.